Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte AliExpress'ten getirttiğimiz elektronik sigaramız Evod MT3'ü tanıtacağım. Öyle bayağı kalın bir pakette geldi. Ben yırttım paketi daha uğraşmamak için. Şu şekilde. Şöyle güzel bir pakette gelmiş arkadaşlar. Kendisi temiz. Ben color rengine gri sipariş etmiştim, silver. Çelik rengi. İçinde batarya, atomizer ve USB şarj olduğu yazıyor kutunun üstünde. İçini açalım, kutu açılımını yapalım. Şu şekilde sanki böyle kurdelemsi bir tutacağı var. Oo, güzel bir cihaza benziyor. Performansı hakkında bir şey söyleyemeyeceğim ama güzel bir cihaz. Parlak. Silver bir renk. Atomizeri. Ağzını korumak için tutacağı da var. Koruma için. Şu şekilde birleştiriliyor tahminimce. Evet, doğru. İlk defa MT3 alıyorum. Oo, büyük bir cihazmış. Güzel, yüksek bir cihaz. Ay, ne diyebilirim ki? İyi bir cihaz yani, gayet iyi. Bize geliş süresi 1 ay 14 günde gelmiş. 1 ay 15 gün, 15. gün geldi. 1 ay 15. gün. Yani 45. gün. Birazdan performansın testini de yaparız. Hoş. Şu şekilde bir şarj cihazı var. Güzel, küçük, yer kaplamayan. Vay, nereden şarj ediliyor? Tahminimce şuradan. Yok, oradan değilmiş. Orası likit deposuymuş. Ha, buradan galiba arkadaşlar. Şu şekilde şuradan şarj ediliyor. Şu şekilde dişleri biraz hassas ama gördüğüm kadarıyla. O yüzden fazla sert sıkmazsak iyi olur. Döndüğü kadarıyla.
Bir yerden sonra sertleşti, kasıldı. Bu şekilde güzel bir cihaza benziyor arkadaşlar. Yani tavsiye eder miyim? Görünüm açısından tavsiye ederim, evet. Bunun bir de performans testini yapalım. Şu şekilde çıkarayım şarjını. İçinde şarj var mı hiçbir bilgim yok. Deneyeceğim. Şurada çok ince bir detay var arkadaşlar. Şu şekilde çok belli olmayan bir cihaz ama şuradan tutup bu şekilde açtığınızda burası şarj yuvası oluyor. Fakat aynı şekilde kapatalım. Buradan sol elinizde tutup sağ elinizde burayı çevirdiğiniz zaman şu şekilde likit deposu oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi benim daha önceden kendime aldığım bir likitim vardı. Şu şekilde göstereyim. O likiti deneyeceğim. Şu şekilde koyayım. Liqua marka bir likit aldım ben. Fazla önem vermedim. 10 millik bir likit aldım tanıtım amaçlı. 0 miligram nikotin var içinde. Yaban mersinli aldım ben. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şurada ortada bir halka var. O delikten içeri akmayacak şekilde şu şekilde yanlardan dolduruyoruz. Daha sonra yeterli herhalde bu kadar ilk sefer için diye düşünüyorum. Biraz daha doldurabiliriz. %25'i dolacak kadar doldurmamız yeterli arkadaşlar. Ucu ince zaten, bu 10 milliklerdeki likuaların buna özel zaten. Bildiğim kadarıyla daha çok MT3'lerde tercih ediliyor. Şu şekilde aynı şekilde ortaya gelecek şekilde, yine dişleri hassas tabi. Yavaş yavaş çevirerek kapatıyoruz. Bu şekilde bir cihaz. Güzel, kullanışlı ya, tercih ederim. Öneririm yani. Bir neyle şu şekilde bir az bir şey likit aktı. Bizim hatamız. İlk seferki cahilliğimize verelim.
İnşallah şarjı vardır arkadaşlar. Şu şekilde 5 kere basarak açıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Oo, ledli. Bunlarda ışık yok diye biliyordum. O rengarenk ledle yanıp sönüyor. 1, 2, 3, 4, 5. Güzel bir cihaz arkadaşlar he. Şu şekilde basılı tutup çekiyoruz. Şimdi bir saniyenize müsaade edeceğim. Donduracağım kamerayı. Performansını göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Şimdi performans testini yapacağız. Bilgisayarın ekranına doğru üfleyeceğim ben. Daha çok belli olsun diye. Ama şöyle bir göstereyim ilk önce ben isterseniz. Açayım cihazı. Performansını göstereceğim. Sigara içimi diye duymuştum ama
I said I'm moving too fast. Getting
performansı güzel arkadaşlar ya.
looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast. Didn't even get it.
Yani gerçekten kargo ile birlikte 6,43 dolara geldi. Ben sipariş verdiğim zaman dolar tabii şimdiki gibi yüksek değildi. Daha uygundu. O zaman ben sipariş verdiğimde bana 22 liraya gelmişti galiba. Ve çok uygun bir fiyata, yani gayetten çok iyi performanslı bir cihaz.
So don't be mad at me. Infiltration with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltration with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Yeah, shoot, shoot, yeah, shoot, shoot, yeah, shoot, shoot.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada kanalımızı yeni açtık. Kanalda biraz ilerleme olduktan sonra abone kastıkça hediyelerimiz de olacak. AliExpress'ten daha çok siparişler vereceğiz. Benzeri elektronik sigaralar vermeye de devam edeceğiz.
Başka? Bunun atomizerle çekiliş yapacağız zaten. 500 abonede yaparız herhalde ilk çekilişimizi. Ya da ben ilk seferlik olduğu için 100 abonede yapalım çekilişimizi arkadaşlar. Gelen hediyelerimizi de 100 abonemizde gelen hediyelerimizden bir tanesini de hediye edeceğiz arkadaşlar. Daha devamında da zaten AliExpress'ten çok siparişler vereceğiz. Daha uzun bir süre daha birlikte olacağız. Bu şekilde işte arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı da unutmazsınız umarım. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.